KORONA VİRÜS konusunda hayaller, temenniler, ondan sonra gerçeğe uzak ve yakın söylemler. Full uçuyor gidiyor. Her zaman olduğu gibi sözlerime geri kalmış bir ülkeden bahsediliyorsa gelir dağılımındaki bozukluk diye genel ifadeler yerine biraz incelemek gerekiyor. Gelir dağılımındaki bozukluk nasıl? Şimdi yaşadığınız ülkedeki ana muhalefeti destekleyip de desteklemiyorum, biz tarafsız yayın yapıyoruz diyen muhalefet kanallarına baktığımızda birkaç tane temel gerçek var. Birincisi, söylenenler doğru da olsa algıya geçmiyor. Bunun sebebi, en önemli sebebi, o doğruları söyleyen insanların algıya geçmemesi için her türlü özellikleri var. Birincisi, terzi olamayacak bir insanın terzilik yapması veya kasabın petrol mühendisliği görevine getirilmesi gibi bir şey. Sen sunucu olamayacak insanı alır da ekrana sunucu yapar, hele bir de o reyting aldı diye yere göğe sığdıramazsan istediğin kadar ana muhalefet örgütlenmesini destekle, algıda bu hiçbir yer ve değer taşımaz. Ha, reytinglerde birinci olabilirsin, burada bir sorun olmaz. Bu söylediğimin muhalefet yayını yapan kanallara geçmesi ise imkansız. O zaman ben niye konuşuyorum? Şunun için konuşuyorum. Ya 2020 yılında bir gün önce Air France 24, France yani yayında France 24, Fransa 24 kanalında izlediğim bir şey o kadar hoşuma gitti ki. Tabii ki en başta faturalarımla destekte bulunduğum <laughs> şeyi izliyorum. Gözlükten dolayı aslında ifadeler gizlensin diye takıyorum bu gözlükleri ama yine de işte bu gülme olayı olmamalı abi. Gülmeyeceksin ya, gülmeyeceksin. Biz de surat asacaksın. Böyle çok falan diye. Bir de kravat takacaksın. Böyle çıkar da Manchester United formasıyla ondan sonra konuşursan kimse değil. Belli bir kesim ciddiye almaz. O kitleyle de hiç işim olmaz. Yani her yerde var onlardan. Nüfusumuzun insan fazlası olan bölümü o. O başka hiç ifade, o kim gelse gelsin onun görüşünü <laughs> değiştirecek bir bilge yok dünyada. Yani o artık öyle gelmiş öyle gider, o değişmez. Bak, siyasal partiler değişir, partilerin söylemleri değişmez. Bizim o insan fazlası Necip kitlenin de tercihleri değişmiyor. Parti adı değişiyor, yapıştırıyor, neyse. Şimdi muhalefet kanalları hakikaten çok komik ya. Yani Yayına başlıyorlar. İktidara karşılar, yayın bitiyor, iktidara karşılar. Arada doğru bir şekilde karşı çıkıyorlar. Yani söyledikleri de doğru aslında. Yanlışları gösteriyorlar. <laughs> Fakat her gün insan karşı olunca onu ayıramıyor insan algısı. Acaba bunların söylediklerinin hangileri doğru diye. Çünkü her şeye karşıymış gibi bir durum oluyor. Peki bir ülkede bir iktidar baştan sona yanlış yapabilir mi? Yapabilir. Destekçileri çok büyük olabilir mi? Olabilir. Dünya savaşlarına, Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarına sebep olduğu söylenen komik sebepleri perde arkasına bakmadan konuşursan hakikaten bir sürü insan buna inanıyor değil mi yani? <laughs> Avusturya Prensi falan filan. Öbürü gidiyor Polonya'yı işgal ediyor. Ay Dünya Savaşı çıkmış falan yani. Evet, önlenemiyor sanki oradan yani. Neyse. Şimdi koronavirüs konusunda da Air France, yani Fransa 24 kanalının yayında olduğunu söylemeye çalışıyorum. Çok güzel bir şey izledim. Yani ili söyleyeyim mi söylemeyeyim mi bilmiyorum. Oradaki belediye hangi partiden ya umurumda değil ama France 24 şaşırmıştı. Diyor ki geceden sokaklara yani caddeye yardım paketleri yerleştirmişler. France 24'te bunu çekmiş. Halk diyor arada yürüyor fakat kimse yerdeki diyor yardım paketlerini almıyor. Arada birkaç kişi alıyor, diğerleri devam ediyor. Sonra da sormuşlar, demişler ki siz niye bu yardım paketlerini almıyorsunuz? Onlar da diyor ki bizim ihtiyacımız yok. Adam aynen şöyle dedi. İşte Lyon, Marsilya, ondan sonra Nice, böyle yerleri bırak Paris'te dedi yollara kriz zamanı bile değil normal zamanda bir yardım paketi koy. 30 saniye içerisinde dedi o clear off olur, yani görünmez olur, temizlerler dedi. İşte hakikaten ülkemizde de böyle temiz insanların olduğu, yani tertemiz iyi niyetli insanların olduğu, hali vakti de yerinde bunların güzel bir yer ya. Yani bir gün ama bir gün çok umuyorum ki anlayacak insanlar bunu. Diyecekler ki ya biz bir yerde hata yaptık. 50 senedir ülkede aynı muhalefet partisi var. O zaman iktidarlar neden tercihini proletaryadan yana, emekten yana kullansın ki? Çünkü 50 senedir bir iktidar, bir muhalefet, bu iktidar yanlış deyip de muhalefette duruyor ama iktidarlar değişiyorsa burada bir tuhaflık var değil mi? Aynen öyle. Şimdi hoşuma giden şey şu. Hala iyi niyetli insanlar var. Bakmışlar ki işte yardımı sen yaptın, ben yaptım, böyle bir sorun var. Yasal olarak sen bağış toplayamazsın, yardım yaparsın, daha önce yaptın, yapmadın derken biraz durumu iyi insanlar yardım paketleri hazırlıyorlar. Kafalarına herhalde kapşon falan bir şey geçiriyorlar. Baş harfi E ile başlayan ama Trakya'da olmayan bir ilimizde bunu yapıyorlar. Sokaklara diziyorlar bu yardım paketlerini ve Ahlak seviyesinin yüksekliğine bakın ya. Yani ihtiyacı olanlar da oradan alıyor, insanlar yanından geçiyor. Air France şaşırmış. Paris'te diyor böyle bir şey olabilir mi yani? Hani Paris'i gelir durumu yüksek, iyi bir yer olarak düşünüyor koysan olmaz. Diyeceksin ki koronavirüsle ilgisi ne? Tabii ki koronavirüsü yabancı kanallardan izlerken bunu gördüm. Şimdi bu haberi ben izliyorum orada. Bize bu haberin gelmesi 2 gün sürüyor bazen. Yani 2020 yılında bu haberin özellikle muhalefet kanallarına gelmesi 2 gün sürüyor. Devlet kanalına geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Onlar başka bir boyutta. Milli birlik beraberlik gidiyor yani. Ne olsa milli birlik beraberlik. Hepimiz ona destek veriyoruz tabii ki milli birlik beraberlik. Neyse. Muhalefet kanallarına bu haber ne zaman gelir bilmiyorum. Bence çok ilginç bir haber. Yani CNN International, BBC World bunlar bile görse çok ilginç. Ya yollara böyle yardımları diziyorsun. İhtiyacı olan almıyor ve bunu hiçbir güç zorlamıyor yani. Alma demiyor, ahlak seviyesi. Ha, neyse ki bu temiz insanlar var da ülke biraz daha yaşanılabilir hale geliyor. Yoksa sabah kalkıp hiçbir işi olmayan bir partinin ana muhalefette 24 bin lira maaş alarak ayakta durması kadar daha acayip bir şey olamaz yani. Hadi diğerleri yine bir şeyler yapıyormuş gibi yapıyorlar. Ne bileyim. Bu bir. İkincisi koronavirüsle ilgili olarak dün yine muhalefet kanallarından birini izliyorum. Çok da sevdiğim birisi. Kendisine abi diye hitap ettiğim için öyle bir dedikodu yapacak yani hakkında olumsuz eleştiride de bulunacak biri de değil. Erol abi, Erol Mütercimler Haliç Üniversitesi'nde beraber çalıştığımız için ki kendisiyle çok da dolu, ilginç de bir insan. Yani Türkan Şoray'la filmi falan var. Onun üzerine bir röportaj yapmıştım bir Güneş Gazetesi'nde çalışırken. Henüz <laughs> Güneş Gazetesi batmamıştı. Batmazdı da zaten de. Ondan sonra işte neyse Tokyo terlikle kösele ayakkabı gibi bir durum oldu şeyde Güneş Gazetesi'nde. Ondan sonra ne oldu? Tokyo terlik giyilecek yerde kösele ayakkabı, kösele ayakkabının olduğu yerde Tokyo terlik olunca gazete gümledi. Yani o haliyle iyi miydi kötü müydü bilmiyorum. Şimdi Erol abinin Erol Mütercimlerin programını dinliyorum. Gürkan Hacır veya özür dilerim soyadını yanlış söylediysem. Şimdi bunlar yan yana geldikleri zaman başka bir etki yapıyorlar. Şimdi Erol abi tek başına hakikaten önemli bir değer. Öbür adam da Gürkan Bey de iyi bir adam. Fakat bir araya gelince arada sayın mütercimler falan dese de Erol abi, Erol abi diyor. Erol abi orada bir Buda durumunda. Yani aklına gelen şeyi Erol abiye soruyor. Erol abi de oğlum Gürkan yani ben bunları nereden bileyim diyemediği için beyefendi de bir adam. Siz de seviyorsunuzdur Erol mütercimleri. Erol abi de dilinin döndüğünce anlatmaya çalışıyor. Yani bir an önce de sorudan kurtulmak istiyor. Fakat Gürkan Bey Programa o kadar kaptırıyor ki Halk TV'de. Bak şu anda diyorum işte çok önemli bir program izliyoruz. Aman bunları kaydedin, kağıdınızı kaleminizi not alın falan. Lan, üniversitede ders anlatıyoruz da öğrenci not almıyor ya. Sen kime neye not aldırıyorsun? Seyirci. Seyirci bir kere televizyon seyircisi işte diyorum yani muhalefet kanallarında hakikaten televizyoncu olmayacak, sunucu olmayacak insanların program yapması ana muhalefet partisine çok büyük zarar veriyor. <laughs> Zaten adamlar lan %25 oyu geçemiyor. Bir de bunlar iyi bir şey yapıyormuşuz gibi algılanması en güç işi yapıyorlar ve çok beceriksizler ya. Yani inanılmaz. Seyirci not alacağı programı izler. Televizyon seyircisi eğer not alacaksa o programı zaten izlemiyordur. Bu diyor ki not alın, burada hayati şeyler var. Neyse. Şimdi dün Erol abi hani böyle Erol Mütercimler komplo teorileri 10 sene sonra ne olacak? Aslında 1. Dünya Savaşı'nın arkasında ne oldu? 2. Dünya Savaşı'nda tek kanatlı uçak var mıydı? Sonradan mı kanat eklendi falan, böyle enteresan konulara da giren bir insan olduğu için diyor ki Gürkan, İngiltere'de diyor yeni bir teknolojik dijital bir yaşama geçecekmişiz. Orada İngiliz hükümeti direklere insanları daha kolay dijital açıdan inceleyebilecek sistemler yerleştiriyormuş diyor. Halk diyor yangın çıkardı dün, direkleri yaktı falan. Bristol, Cardiff, Londra, Cambridge, Oxford, ondan sonra hadi Wembley'de diyelim. Onun dışında Eastcheap, sonra yani başka şu an Birmingham, Brighton, Gatwick, tanıdığım ne kadar arkadaşım varsa sordum. Ondan sonra İngiltere'de BBC'nin gösteremediği programları gösteren Good Morning UK, oraya baktım. Google'a yazdım. Ya arkadaş, hani muhalefet yapıyorsun da yani hadi Erol abi efendiliğinden cevap verdi işte ya dedi evet dijital bir insanlara yeni bir yaşam kurulacak da koronavirüs öyle bir şey için yapılmış olabilir falan. Ya yapmayın ya, muhalefet yapıyoruz diye hani iktidara karşı olabilirsin de bari siz bilimsel olun Allah aşkına. Nerede olmuş ya? Sayın Gürkan Hacır veya Gürkan Hıcır beyefendi. Nerede olmuş? İngiltere'nin neresinde direklere yeni teknolojik bilmem ne yerleştiriyorlarmış da halk yangın çıkarmış. Yani İngiltere'de bırak yangın çıkarmayı, sen böyle bir tane kibrit yap bakalım, o jopsuz polis kaç kişi oluyor aynı anda? Helikopterler geliyor 30 saniye içinde seni bir oradan uçuruyorlar. Ha? Yani böyle fantastik hayalleriniz illa programda komplo momplo yapacağız diye. Gerçekten bunu şiddetle kınadım. Erol abiyi de severim ayrıca. Adam ne yapsın ya? Adama soru soruyorsun sus da diyemiyor canlı yayında. Böyle abuk subuk. Sonra Oraya zaten benim bu söylediğim işte yollara yardım paketi haberi bir sene sonra zor gider. Yani öyle o kafayla muhalefet yapıyoruz diye herkesin televizyoncu olduğu bir yerde olabilecek olur. İkincisi, şimdi insanları izlemek için böyle bir dijital dünya döneme geçecekmişiz. Koronavirüs de o yüzden hortlattırılmışmış falan filan. Ya baktım, dedim ki gidip bunları böyle eleştirirsem onlardan da farkım kalmayacak. Şu anda 20 bin ve 20 ile 22 bin arasında değişik ve hiçbir önlem alınması şu an için imkansız virüs varmış bizim bilmediğimiz. Bunu böyle Ece Erken'le Hakan Ural sohbeti tarzında kanallardan izlemiyorum. Gerçekten journal'lara baktım, research makalelere baktım, article'lara. 22 bin diyor. Yani 25 bin diyen de vardı. 20 binin üzerinde bu korona 19 virüsüne benzer virüs varmış. Şimdi bu nasıl bir fantastik dünyadır? Direklere onlar asılıyor falan. İnsanları izleyemiyorlar mı? Yani buradan bütün muhalefet kanallarına söylüyorum. Yani eğer şu andaki ana muhalefetteki partiyi iktidara getireceğiz diye her iktidarın her yaptığına karşı çıkacaksanız ya biraz daha ayağı yere basın. Hani çünkü muhalefet yaptığını söyleyince o kanalları izleyenler de biraz daha eğitim düzeyi ve akıl seviyesi rasyonalizasyona yakın insanlar. O yüzden böyle atmasyon şeyler, birincisi Erol Mütercimlere çok zarar veriyor. Soru zaten saçma sapan, adam efendiliğinden cevap veriyor. İkincisi izlenen sayısı YouTube'da çok olabilir. Ama ana muhalefete oy verenler arasında böyle boş işleri izleyenler inanın düşündüğünüz kadar değil. Ha ama öyle kitabın başında Mustafa Kemal Atatürk'e saygılarımla yazan, her kitabı alan milyonlarca insan var. Yeter ki yazsın öyle bir şey. Atatürk'e saygısından yapıyorlar. Ama bunu da sömürmemek lazım. Şimdi birincisi bu. Çok rahatsız etti. Koronavirüs konusunda. Dijital bir yaşama geçirecek diye kasıtlı olarak yayılmış. Defalarca yerli yabancı insanlar anlattı. Ya böyle bir şey dediler. İmkansız. İmkansız. Yani ben de ara ara duygusal konuşuyorum. İşte diyorum ki kuş gribi ne oldu? Bir anda bitti bu falan. Ama hiçbir zaman bunu böyle kitleleri etkileyecek bir şey de söylemiyorum ya. Zaten yani bir bakın. Ne kadar söylediklerimin benim şey yapılır böyle tıp alanında söylediklerim ciddiye al. Hadi reklam halkla ilişkiler olsa neyse al onu al. Motivasyon konusunda konuşuyorsam ciddiye al. Kardeşim motivasyon konusunda Hacettepe Üniversitesi'nde yüksek lisans olan kaç kişi var? Değil mi Türkiye'de? Hacettepe dünya çapında bir üniversite olduğu için söyledim. Mesela güven konusunda güven yönetimi. İnsanlar nasıl birine güvenir? Algı.
Sor, bunları söyleyeyim. Dünyada yapılmış tek doktora tezi yazmışım bu konuda. Bak şişiyorum bunları. Her ne kadar burada bir Osmanlı ortamı varsa bu da bizi kötülüklerden korusun diye yaptım böyle bir o atmosferi kendime. Biz de sonuçta Osmanlıyız yani. <laughs> Ama bizimki gerçekten şeyden geliyor yani. Öyle mistik bakımdan değil de böyle bir kraliyet var ya, kökende var. Neyse. Yani önemli değil bunun Osmanlı, Osmansız, Hasanlı, Ahmetli falan çok da mühim bir şey değil de hiç de umurumda olan işler değil yani. Sadece bir hava olsun dedim böyle. Yine de bir etkisi olur. Etkisi olur. Yani derler ki adam Osmanlı'dan geliyormuş bizden. Şimdi bu muhalefet kanalları beni böyle bir şişiriyor. İkincisi neden bizde hadi yandaş kanalları başlıyor. Onlara parasını ödüyorsun, haberi yapıyor diyelim. Diyelim ki bu doğru. Ama sen niye yapmıyorsun ya, uluslararası haberi buraya çevirmiyorsun? Şimdi bak, koronavirüsle ilgili olarak böyle bir dahi olmaya gerek yok gelecekte ne olacağını. Bir hafta önce miydi, 2 hafta önce miydi dedim ki ya Fransa yakında inişe geçtiğini, işte bizde ölü sayısı azaldı demeye başlar. Nereden biliyorum bunu ben, falcı mıyım, şey miyim, ondan sonra müneccim miyim? Değilim tabii ki. Bakıyorum dünyadaki gelişmelere. Önce bir herhangi bir şey, yani insan yaşam eğrisi veya bir ürünün piyasaya çıkıp piyasadan yok olması gibi. Ya BMW'nun mesela son modelini düşünün. Şimdi böyle gidiyor değil mi? Bir süre sonra şöyle gidiyor, daha az satılıyor, daha sonra düşüyor. İşte düşme dönemlerinde şimdi yeni akım reklam artırılıyor. Niye? Bir daha o model araba üretilmeyecek. O dönemde reklamı bastırıyorlar, insanlar da BMW sahibi oluyor. Yani böyle gidiyor. Şimdi virüs de böyle. Yükseliyor, böyle gidiyor, sonra azalıyor ölü sayısı virüs sebebiyle vakalara bakarsak. Şimdi 3 ay önce dünyada <clears throat> koronavirüs salgını büyük bir tehlike diyen kim? Kim? Almanya. Almanya eczanelerde birer adet maske dağıtmaya başlıyor Alman devleti bedava 5.000 liraya yani. <laughs> Allah'ım yarabbim. Of, 8 euroya 7 euroya satmıyor. Diyor ki eczaneden beyefendi, Ocak ayında söylüyor bunu. Ocak ayında Almanya. Ya bak şu oldum yani. Koltuğa oturunca hakikaten bir Osmanlılık geldi ya. Tabii Manchester United'da çok şey olmadı neyse. Chelsea'yi tutuyoruz bu arada. Ondan sonra Almanya birer tane bu maskelerden alabilirsin diyor. Baktım böyle bir İngiliz şey yüklemiş, bir video yapmış. Ben diyor Almanya'dan Fransa'ya gidiyordum. Uçakta diyor 10-15 kişi vardı diyor o maskeleri takan. Geri kalanında maske yoktu diyor. Yani Almanlar maske takıyormuş Ocak ayında.
Peki bu konuda en başarılı olanlardan bir tanesi ne oldu? Çin değil. Almanya. Ekonomik anlamda göreceksiniz hiçbir krize girmeyecek. Zaten liderliğe oynuyordu Fransa ile Avrupa Birliği'nde. Almanya lider olarak çıkacak bu koronavirüs salgını hikayesinden sonra ekonomik anlamda ki zaten ekonomik sonuçları mutlaka olacak bu. Dedim ya, sermaye el değiştirecek. Sen ne yapıyordun abi Ocak ayında? Yani öyle değil de siz de şöyle düşüneceğiz. Diyeceğiz ki hangi ülkede yaşıyorsak, Portekiz'de mi, Togo'da mı, Zambiya'da mı, Tanzanya'da mı? Ben Ocak ayında ne yapıyordum? Ocak ayını baz olarak alırsak, Ocak ayında maske dağıtan ülkeyle senin yaşadığın ülkede maskeyi dağıtalım mı? Kim dağıtsın? O mu dağıtalım? Bedava mı dağıtalım? Yerli üretim mi olsun? Dışarıdan mı alalım? Daha önce maskeler İspanya'ya mı gitti? Bu tartışmaları yaptığın aynı. Diyelim ki, bak geri kalmış gelişmekte olan ülke falan deme. Diyelim ki sen bunlara Nisan'da başladın veya Mart'ta başladın maske dağıtmaya. Sen şimdi Ocak ayında maske dağıtmaya başlamış ülkenin gelişimine bakarsan eğrisini, senin de başına gelecekler aynı şey. Yani günün birinde sen de diyeceksin ki artık ölü sayısı koronavirüsten tavan yaptı. Şimdi sabit kaldı, hop düşüyor. Fransa buna başladı diye söyleyeli 1-2 hafta oldu. Müneccim olduğumdan değil, bunları okuduğum için. Yani. Hadi İngilizce bilmiyorsun, bilen birine sor. Onu da yapmıyorsun, bilgisayar kullanıyorsan Google Translate'e yaz, çevirsin. Fena değil, güzel çeviriyor şu ara. Şimdi Fransa bunu niye yaptı? Turizm sektörünü kimseye bırakmamak için. Yani turizm sektöründeki pastanın büyüğünü almak için. Avrupa Birliği artık diyecekler ki koronavirüs bak Fransa'da bitti. Biteli de bir ay oldu. Haydi Haziran'da Temmuz'da gidelim Nice'e, gidelim Marsilya'ya. Hatta Lyon'a gidelim, gezelim. Lyon'da fena değil, gece çok iyi oluyor. Yani bir tane cadde var ama vay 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 vay. Oteller biraz pahalı. Küçücük bir otel 50 euro. Olsun ama çıkıyorsun karşında alem uçuyor yani. Deniz kızı gördüm ben ya Lyon'da. Var ya böyle bir müthiş bir yer yani. Neyse. Yani kızı gördük de öyle şey değildi, iki parça değildi, yekpare. Deniz kızından daha güzeldi ya. Hani neyse o işte bu ara böyle evde olunca insan Lyon'a Miyon'a sardırıyor. Favorim Nice tabii ki. Dehşet bir yer ya. Yani. İşte ben konuşurken de pencereye karga geliyor. Şans ya. Değil mi? Gökten beyaz güvercin uçsa bizim pencereye karga geliyor. Böyle bir durum var. Başka ne var koronavirüsle ilgili olarak gelişmelere bakarsak? Şimdi kriter şöyle. Şimdi değişti artık. Diyor ki sen sağlık sektöründe çalışanları ne derece korudun? Çok önemli.
Koronavirüste başarılıyım, dünya beni örnek aldı almadı diyorsa o ülke hangisi ise buna bakıyor. Sağlık çalışanlarına en iyi önlemleri alan ülke hangisi şu anda? Almanya. Bakın kafayı önceden çalıştırmış bakmış, demiş ki böyle bir virüs var. İşte bulaştıydı bulaşmaydı, ondan sonra Ortodoks kilisesi mi buna dua etsin de virüs önlensin, yoksa Katoliklere mi gitsek yine onlar daha çok sık dua ediyorlar ya, bir de haftanın belli günü et yemiyorlar, ot yemiyorlar. Ondan sonra bitkiden uzak duruyorlar, salı günü mü neydi? Şimdi gelelim bir ara söylediğim muhalefet kanallarındaki bu Gürhan Hacır'ın biraz tuhaf sorusuna. Yeni bir dijital yaşama geçiyor Erol abi, bununla ilgili bir altyapımı oluşturmaya çalışıyorlar falan deyip arkasından da İngiltere'de direkleri yaktılar, 5-0 bir şey ekliyorlar işte 6-0 bir neyse teknoloji ekliyorlar diye. Söylediğim gibi şu anda eğer saf bir şekilde mail adresleri sadece kendisine ait olduğu, şifreleri olduğu için kimsenin giremediğini, nerede olduğu bilinmediğini düşünen varsa biraz yani imaginative birisi, böyle hayal kuran birisi diyelim ona. Adam istedikten sonra her yerde buluyor artık. Yapma yani, gözünü seveyim, şuradaki kameradan bile seni takip ediyor. İstedikten sonra. Şimdi bizde böyle hala sosyal medyada mailler geliyor. Bu işi İsrail yaptı falan diye. Oradan da dine bağlayacaklar yani. Amaç ne? Daha çok insan ilgilensin diye. Böyle Manchester United formasıyla aklı başında bir şeyler söylersen çok ilgisi çekmiyor. Ben de kitleler falan izlesin de uğraşayım onlarla istemiyorum. Sen Türk değil misin? Yakışıyor mu? Yakışıyor. Türküz kardeşim, Osmanlıyız işte bak. Neyse yani. İsrail'deki koronavirüsle ilgili gerçeği size anlatayım da bildiğim kadarıyla. Bunu uluslararası haber ajanslarından da bakabilirsiniz. Yani dediğim gibi muhalefet kanallarına falan bakıp veya işte inanç sisteminin sömürüsü üzerine benim sayemde cennete daha kolay gidersiniz diyen tuhaf adamları izleyerek bu bilgilerden alamayız. İsrail ne yapıyor biliyor musunuz? Sorun bunu, yani bakabilirsiniz araştırma motorlarından. Şimdi sen diyor İçişleri Bakanlığı kendi cep telefonuna bir application indiriyorsun. Onu download ettikten sonra şurada oturuyorum, basıyorum cep telefonuna. Diyorum ki ben arabamı buraya park edeceğim. Ya da ne bileyim işte şu marketten alışveriş yapacağım. Burada koronavirüs teşhisi konmuş birisi var mı? Ve orada ev ev dolaşıp test yaptıkları için tabii nüfus çok fazla olmayınca iş daha kolay oluyor ama oraya da sığınmamak lazım yani. Şimdi halka yardım edemiyorum, bu ülkenin nüfusu çok fazla diyemeyiz değil mi? Öyle bir şey yok. Azdan çoktan bir yardım yapılıyor yani. Ev ev dolaşıyorlar, test yapıyorlar. Sen aplikasyonundan bakıyorsun cep telefonuna. Diyorsun ki bu markette koronavirüslü pozitif var mı?
Evet diyor. 8-9 kişi var. Şimdi iyi dikkat verelim. Dün burada birisi var mı diyorsun. Bakın. Giriyorsun, evet dün diyor tam senin olduğun yerin 4 metre ilerisinde 2 tane insan gezdi. Hadi oradan alışveriş yap. Hadi oradan alışveriş yapma. Kararı sana bırakıyor. İşte tabii bizim ana muhalefeti destekleyeceğim diye böylesine her şeye karşı çıkan muhalefet medyasına bakarsan olayın altında büyük bir komplo var. Yeni bir dijital yaşama geçiliyor, onun altyapısı yapıyor. Allah aşkına şu anda yani adamların böyle bir şeye ihtiyacı var mı ya? Kendi ülkelerinin, hadi diyelim ki bu virüsten yani Birleşik Devletler, çünkü Amerika ile petrol savaşları var onların Arabistan'la. Amerika ilk kez bu sene bir petrol üreticisi oldu. Bütün kuyularını açtı. Daha önce de açmadı. Hadi oradan Amerika karlı çıkacak diyelim ki. İngiltere hadi o da karlı çıksın. Ya arkadaş bunun için bir tek Almanya olaydan ekonomik anlamda karlı çıkacak diye geri kalan Hollanda'sıydı, Fransa'sıydı, İtalya'sıydı, İspanya'sıydı, Portekiz'iydi, Romanya'ydı. Bunları bu boyuta getirmeye değer mi? Ayrıca da ülkelerin ekonomileri uluslararası ticaret üzerine dönüyor. Yani halkını oraya kapatmanın kimseye faydası yok. Şimdi ne yapıyormuş İsrail? Demek ki bu aplikasyonu yüklediği zaman kimin nerede koronavirüsü olduğunu biliyormuş. İşte bunu tartışıyorlar şu anda. İnanın yani geleneksel kanallara bakmayın. CNN International, BBC World. Ama dediğim gibi yine BBC'ye bakacaksak gidelim şeye bakalım. Süper bir kanal. Good Morning UK. Özgürce tartışıyorlar. Böyle hani ITV mesela, ITV'ye bakalım. Sky News. Onlara bakalım. İşte orada da var bu tartışmalar. Eğer dijital olarak bizi birer mikroorganizma gibi izleyeceklerse bunun için bu virüse gerek yok yani bu yapay diye böyle komplo teorileri üretmeye gerek yok. Bu gayet doğal bir virüs. Hayvandan mı geçti, yarasayı mı yedin, kırlangıç mı öptün, ne olduysa oldu işte, bir türlü geçti. Yani şu anda dijital bir döneme elbette geçilecek de koronavirüs bunun için üretilmiş bir şey değil. İnsanlar artık bu boyutta dijital olarak bununla mücadele ediyorlar. Siz de ona göre karar verin yaşadığınız yerde ne durumda, ne seviyede oldu. Ama lütfen bu işe en önce başlamış ülkelerden bir tanesi Almanya ise oradaki süreci iyi izleyelim. Yani kriter, şu andaki kriter, bakın yarın ne olacağını bilmiyorum. Sağlık sektöründekilere ne kadar az bulaştı onu tartışıyorlar. İki, dijital döneme geçildiğinde değil, zaten geçiliyor. Aplikasyonlar üretildiğine göre isteyen telefonuna yüklüyor. Şimdi diyor, tartışma şu. Ben o aplikasyonu yüklediğimde telefonuma nerede koronavirüsü olduğunu işte 300 metre içerisinde görebiliyorsam onlar benim nerede olduğumu biliyor. Ya bugüne kadar bilmiyorlardı değil mi yani? İşte bu işte bizim muhalefetle aynı, muhalefet kanallarıyla, medyasıyla aynı algı düzeyi bu yani.
Bizi kimse izleyemez falan. Gizlidir. Veriler gizlidir. Biz de mi biliyoruz ya gizlidir. <laughs> Yani sen uzaktan bilgisayara girer şey yap, bir tek şeyde e-mail şifrelerini sen bil. Başka kimse giremiyor. Öyle düşünelim. Şimdi önemli olan yaşamda kalmak, yaşamda gülmek. Düşün bak, hayatım boyunca ağzıma geleni söylediğim Manchester, ondan sonra United'ın formasını giydim ve çok da severim kraliyet mensubu olmayı falan. Gördüğünüz gibi kendime bir Osmanlı dekoru yaptım. Saygılar, sevgiler. Arkadaşlar her şey burada ya. Ne kadarsa o kadarıyla yani. Ama mistik, garip garip şeylerden fayda olmayalım. Herkese geçmiş olsun. En güzeli yaşamak.